Tutuksuz yargılama mı çıktı? Ay Allah'ım sana çok şükürler olsun.
Evet, zaten çıkacağı belliydi Lütfiye.
Yani bir daha hapishaneye dönmeyeceksin.
Yok, dönmeyeceğim, çok şükür.
Çok sevindim Ali Rahmet. Şimdi neredesin?
Çırçır'a uğradım, bir işlere güçlere bakacağım. Sonra geleceğim ben de oraya. Züleyha nasıl?
Nasıl olabilir, nasıl olabilir? İyiyim diyor ama yani perişan.
Ne yapsın kızcağız?
Demir. Neredesin Demir? Neredesin? Hani beni bırakıp gitmezdin? Hani bizi bırakıp gitmezdin? Neredesin? Lütfiye Hanım.
Züleyha'cığım. Güzel kızım, hani bana söz vermiştin, dinlenecektin? Ha?
İyiyim ben. Merak etmeyin. Dinlendim biraz. İyiyim.
Oh benim güzel kızım. Çok haklısın. Dünyalar güzel iki tane evladım var. Onların da sana ihtiyacı var. Ben bugün yarın Demir'den iyi bir haber geleceğine inanıyorum.
Gelmesin Lütfiye Hanım. Bu saatten sonra haber gelmesin. Bu saatten sonra gelirse kötü haber gelir. Gelmesin. Terk etmiş olsun bizi. Kaçmış olsun. Razıyım. Duymayayım sesini bir daha görmeyeyim. İyi olduğunu bileyim yeter. Keşke terk etmiş olsa. Ama yapmaz. Hayatta olsa yapmaz Lütfiye Hanım. Ona da bir şey olursa dayanamam, yaşayamam Lütfiye Hanım.
Allah onu size bağışlasın. Rabbim yardımcınız olsun kızım.
Fadik börek de getir misafirlerimize.
Ay aşk olsun, biz yemeğe içmeye mi geldik?
Hiç zahmet etmeyin Şermin'cim ya.
Olsun olsun. Getirin siz getirin.
Şermin, biz şimdi Züleyha'ya ne diyelim?
Neyi?
Geçmiş olsun mu diyelim, başın sağ olsun mu diyelim? Ne diyelim?
Ay, sen hayırlı olsun de Füsuncuğum. Yani konağınız yandı, kocan kayboldu. Biz hayırlı olsuna geldik desene, iyi mi?
Ne sinirleniyorsun şimdi? Yanlış bir şey söylemeyeyim diye sordum. Allah Allah. Ha, Lütfiye Hanım geliyor.
Ay Lütfiye Hanımcığım, nasıl Züleyha, iyi mi daha?
Uyudum diyor ama çok perişan.
Canım ya, yazık, ne yapsın? Ay Lütfiye Hanım, Allah sabır versin, geçmiş olsun.
Sağ olun. Hanımlar, hanımlar sağ olun. Size de hoş geldiniz diyemedim. Kusura bakmayın.
Estağfurullah Lütfiye Hanımcığım. Biz Züleyha'yı merak ettik ama rahatsız etmeyelim.
Olur mu öyle şey? Ne demek? Rica ederim. Buyurun. Çayınız buyurun.
Sağ olun.
Ya, estağfurullah.
Bir de böyle bir gününüzde bizi ağırlamaya çalışıyorsunuz.
Olur mu öyle şey Füsuncuğum? Ayağınıza sağlık hepinizin. Sağ olun.
Bu da Fikret gibi iyice sahiplendi burayı.
Anne sana da yaranılmıyor yani. Kadın koşturuyor ne zamandır, ne yapsın?
Aman o koşturmasa sanki biz toplayamayacağız Züleyha'yı.
Daha iyi, boş ver, biz mi uğraşacaktık?
Sen niye şirkete gitmiyorsun? Hem madem Demir'in yerine geçtin, tam sırası işte, gitsene.
Saf annem benim. Hiç anlamıyorsun değil mi bu işlerden? Anne ben şimdi Demir ortada yokken, Züleyha bu haldeyken şirkete gidersem ne derler arkamdan? Ay kaç kere söyleyeceğim sana, sen merak etme. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ayağına sağlık başkan.
Demir Yaman'ın bulunması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz Alaahmet Bey. Merak etmeyin.
Allah razı olsun. İnşallah buluruz.
İnşallah, inşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Samet, hoş geldin.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim Samet Ağa. Siz de iyisiniz.
İyiyim, sağ olun. Bir haber yok mu hala?
Yok, maalesef henüz hiçbir haber yok. Sağ olsun başkan da aratıyor ama hala bir haber alamadık.
Baskını yapanlar kaçırdı muhtemelen.
Biz de öyle düşünüyoruz Samet. Ama diyoruz ki madem kaçırıldı niye hala bir haber yok? Onu anlamıyoruz işte.
Vurup bir kenara atarlarsa diye çocukları saldım dört bir yana. Kozan tarafını altın üstüne getirdiler ama ne gören var ne duyan var.
Eksik olma Samet, sağ olasın. Fikret de balık adam getirtti. Bütün kanallara bakıldı.
Oradan da mı çıkmadı?
Oradan da bir ses seda çıkmadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Hiç haber yok. Ne diyeyim, Allah Züleyha'ya sabır versin.
Amin, amin.
İlla ki bulacağız amca. İnşallah dirisini buluruz Demir'in.
Bulacağız inşallah.